Kış aylarında tavuklar için en riskli dönemlerden biridir. Soğuk ve nem, kapalı kümes ortamı bazı hastalıkların hızla yayılmasına neden olur. Peki kışın en sık rastlanan hastalıklar hangileridir? En çok görülen solunum yolu hastalıklarıdır. Enfeksiyöz bronşit, kronik solunum yolu enfeksiyonu yani C R D ve Newcastle hastalığı bu dönemde öne çıkar. Belirtileri öksürük, hırıltılı solunum, burun akıntısı ve göz yaşarmasıdır. Kışın nemli altlık nedeniyle koksidiyoz dediğimiz iç parazit hastalığı da artar. Özellikle genç civcivlerde kanlı dışkı ve halsizlikle kendini gösterir. Bir diğer büyük tehlike kuş gribidir. Soğuk havalarda göçmen kuşlarla temas arttığı için salgın riski yükselir. Ani ölümler ve ibik sakallarda morarma tipik bulgulardandır. Ayrıca pastörelloz yani tavuk kolerası ve bit pire gibi parazit sorunları da kapalı kümeslerde yayılabilir. Soğuk stresi ve donma da bağışıklığı zayıflatır. Diğer hastalıkların önünü açar. Korunmak için kümeste havalandırmayı doğru ayarlamak, nemli altlığı hemen değiştirmek, vitamin ve mineral takviyelerine bağışıklığı desteklemek ve mutlaka veterinerin önerdiği aşı programına uymak gerekir. Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutma.